Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önceki çektiğimiz denemeden neyse ama ondan niye bahsediyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? İnternet üzerinden bilgisayar toplayacağız. Trendyol'dan toplayacağız arkadaşlar. Reklam da yapalım. Trendyol. Trendyol. Google açılırsa toplayacağız arkadaşlar. Hemen şuradan geçmiş. Ananın ama geçmiş diyorum. Ses kaydı yok mu ya bunda? Ne alaka? Hemen şuradan girelim Trendyol'umuza. Arkadaşlar ben önceden sepete ekledim siz hiç uğraşmayan diye, videoyu izleyerek video uzun olmasın diye. Ama gene de şöyle bir en aşağılara bakalım. Oo, bu güzelmiş aslında ya. Bundan mı alsak? Yok yok. Arkadaşlar ben dediğim gibi iki bin üç bin demedim aslında. iki bin üç bin liranın üstüne çıkmak çok istemiyorum. Çünkü benim bütçem, bütçem benim çok küçük. Benim bütçem çok küçük arkadaşlar. Yani geniş olursa daha rahat sokarız dediler. Toplamda arkadaşlar bin üç yüz otuz beş lira elli dokuz kuruş Trendyol'dan giriş yaparsanız e, bu da böyle bir fırsat sunuyor arkadaşlar. Kargo toplam on lira. Ne alaka ya? Üzeri otuz T L ve üzeri ücretsiz değil mi işte bak. Lavabo boşalıyor, ne oldu? Neyse spread. Arkadaşlar kurak, e, kuraklık aldım. Kulaklık aldım. yüz doksan dokuz lira, Türkçem gitti. E, power kablosu aldım bir tane. Güç kaynağı yüz seksen dokuz lira. Hesaplayın siz. E, ekran kartı aldım bir tane dört yüz otuz yedi lira en ucuzundan. Asus Prime aldım. H otuz bir sıfır O. Gördüğünüz gibi okurken bile titredim. beş yüz dokuz lira doksan dokuz kuruş. altmış kuruş. Evet, diğerleri tam fiyat. Kargo bedava, kargo bedava, kargo bedava. Hepsine kargo bedava. Burada niye kargo toplam on lira? Ne kazıklayacaksın sen bana gene burada? Ondan sonra hemen bir geri geliyoruz arkadaşlar. Bilgisayar için çok önemli bir şey unuttuk. O da olmazsa bilgisayar çalışmaz dedi. Yani oyunlarını indiremezsin dedi bana. Hemen hard disk, aynen S S D. Hemen buradan güzel bir şey seçelim. Bak bu pahalı olabilir. Ananın avı bu ne?
Bana burada güzel bir şey sunmanı istiyorum senin arkadaşım. Çok da pahalı olmasın, çok da ucuz olmasın. beş yüz arası dört yüz arası takılalım. Bu ne abi? iki yüz elli gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt. Olabilir. Pro üçte bakalım yayınımız kaç dakika oldu? üç dakika olmuş. Pro üçte yani. Tamam, bunu sepete ekleyelim. dört yüz liraymış. Şu da güzel aslında, dört yüz elli dokuz. Bunu da ekleyelim. Ya sepete eklediğim her şeyi alacağım diye bir şey yok. Kasamız yok arkadaşlar. En önemlisi kasa. Böyle yüz iki yüz liraya bir kasa bulursak. Böyle dört yüz beş yüz bunlar bizi aşar ama alacağım bu şey zaten beş yüz altı yüz lira. Yani üç yüz on iki lira da iyiymiş. Bakayım şöyle güzel güzel. iki yüz elli altı var. Bu ne oğlum, ahşap mı bu? yüz elli dokuz var, çok güzel. Bunu alırız. Bu da güzel ama fiyatı geçiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video beş dakika, dört dakika, üç dakika olmadan olmuş, üç dakika. dört beş dakika olmadan videoyu kapatıyoruz. Herkesi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu, e, videomuza da beş like istiyorum arkadaşlar. Haydi bay bay.